Sayın Vekilim, değerli belediye başkan adayım, değerli ilçe başkanlarım, değerli dava ve yol arkadaşlarım, kıymetli Eskişehirliler ve medyamızın güzide temsilcileri. Bugün İYİ Parti ailemiz tam altı yaşına girdi. Bundan altı yıl önce bir çarşamba sabahı kurulan partimiz bugün ülkemizin her geçen gün kararan ufuklarında bir güneş gibi parlıyor. Saraylarda süremem dağlarda sürdüğümü, bir cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü diyen cesur insanların partisi olan İYİ Parti aradan geçen altı yıl içerisinde yaşadığımız nice zorluk, baskı, yıpratma politikalarına karşın kimseye boyun eğmedi.